Bir insan kendi başına uyanamaz çünkü kendi içinde ne kadar derine inerse insin kendi karanlık noktasını %100 göremez. Göremez çünkü insan zihni kendisine karşı hem kör hem de savunmacıdır. Buda'nın bir sözü vardır. Sen kendi aydınlanmanı fark edebileceğini mi zannetmektesin? O yüzden çoğu insan egoyu öldürmekten bahseder. Ego egoyu öldüremez, ego egoyu var eder. Bu yüzden başka bir insan senin fark etmediğin yanını sana fark ettirmeden ortaya çıkarmaktadır. Bir bakış, bir söz, bir tetiklenme, bir kırılma, bir çatışma, bir sevgi, bir hayranlık. Bunların hepsi sende bir kapı açar. Sen de farkında olmadan bir başkasına kapı açarsın. Yani insan insanın önünde farkındalık için bir zemin oluşturmaktadır. Çamura da batırır, suya da götürür, susuz da getirir. Ama her durumda büyütür. Çünkü insana dönüşen şey deneyimin kendisi değildir. O deneyimin sende yarattığı farkındalıktır. İnsan insanı büyütür. Ama insan insanı büyütür demek insan insana muhtaçtır demek değildir. Tam aksine birbirimizi